Süper kahraman çocukların süper kanalı on numara beş yıldıza hoş geldiniz. Bakalım bugünkü sürpriz balonumuzun içinden hangi sürpriz oyuncak çıkacak? Karşınızda Kuki.
On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara beş yıldız, la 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 la. On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara beş yıldız.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben Kunduz Kuki. Siz de küçük kunduzlar. Nasılsınız? Evet, o zaman ne yapalım? Daha fazla beklemeyelim. Çünkü çok heyecanlıyım. Hemen çarkımızı çevirelim. Çarkımız gelsin. Çevir çarkı çevir. Çevir çarkı çevir. Çevir çarkı çevir. Çevir de çevir. Çevir çarkı derken yoruldum canım. Bakayım. Ya hala renk belli olmamış. Bir sürü renk var. Hangisi acaba canım? Hangisi de hangi? Aa, mavi geldi. Maviye de bayılırım. Hadi bakalım çarkımızı gönderelim. Evet. Şimdi o zaman ne zamanı? Mavi balon zamanı. Sürprizli balon. Neredesin de neredesin? Gelsene de oynayalım. Sürprizli balon. Nerede? Ha, nerede hani? Nerede ya? Bir ses geliyor ama hiçbir şey göremiyorum. Şşt, arkadaşlar unuttunuz mu balonu? Nerede? Ama göremiyorum bak. Nerede bu balon? Arkanda desenize ya. Ödüm patladı ya. Ne? Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak? Ama ondan önce ne zamanı? Duyayım bakayım. Temizlikte temizlik. Gel bakayım sen buraya. Hmm. Sen ufacık tefecik bir şeye benziyorsun ama içinde ne sürprizler var acaba? Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Hı, güldürme beni. Gıdı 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 gıdı. Güldürme beni. <laughs> Hadi bakayım. Açıyorum. Açıyorum. Aç. O o. İçinde bir ne var? Uhu! Görüyor musunuz? LOL var. LOL surprise. Ay süpermiş. Merhaba LOL. Nasılsın? İyi misin? Ay ama böyle bakmakla olmaz ki. Şöyle bir yuvarlayayım bakayım. Gel bakayım buraya. Şöyle bir yuvarlayayım bakayım. Gel bakayım buraya. <laughs> Gidemiyor. O da beni istiyor. O zaman hemen şöyle açayım. Evet. Hadi bakayım. Şurada şurada dursun soru işareti. Sen de bizi izle bakalım. Aa bu ne acaba? Hayda bu ne böyle? Oo pıt yaptı açıldı. Bakayım. Do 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 do. İnanamıyorum. Gene bu yuvarlağı taşımak için bakın size bir tane küçük tutamaç vermişler. Evet. Hadi bakayım. Şunları bir çıkarayım bakayım. Ay.
Şifreli şifreli şeyler var. Görüyor musunuz? Bakın. Bu şifrelerin hepsini siz çözeceksiniz. Ha, nerede bakayım şu? Evet, görüyor musunuz? Bakın. Bunlara böyle bakıp bu şifreleri çözmemiz gerekiyor hep beraber. Oo, acaba burada neler var? Acaba bakın. Gördünüz mü? Mesela bak, soru işareti var, şimdi yok. Soru işareti var, şimdi yok. Burada ne var? Oo, şifreli şifreli şeyler var. Dur bakayım. Sen şurada şöyle dur. Hmm. Şunu şöyle bir koyayım bakayım. Evet. Oho ho ho. Neler var? Burada nasıl oynayacağımızı hep anlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Hemen açayım o zaman. Gel bakalım. Gel bakalım. Açalım da bakalım. Açalım da bakalım. Gel bakalım. Bakayım. Aa, İnanamıyorum. Merhaba, nasılsın? Ayaklarını da kaldırmış. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Gözlere bak. Ne güzel bakıyor. Hemen şunu da açayım. Ay, burada bir sürü şey var. Evet. Açıl bakalım. Ah, açılmadı. Açılıyor. Açıldı. Açılmaz mı canım? Evet, bakayım. Bunda ne varmış? Aa, gördünüz mü? Galiba bunun kıyafeti olabilir. Evet, sanki öyle gibi geldi bana. Giy bakayım sen şunları. Ha? Giyebiliyor musun tek başına? Giyemezsin. Benim yardımım lazım. Evet. Giy bakayım şöyle. Evet, ilk defa böyle bir şey giydiriyorum. Bakayım nasıl giyiyormuş. Hmm. Giy bakayım. Ha, bir dakika bekle. Ben seni daha sonra giydireceğim. Evet, bakayım burada ne varmış? Aa, biberonu varmış. Ay, küçücük de bir ağzı var. Görüyor musunuz? Evet. Biberonu bakın. Çok tatlı değil mi? Kafasını çevireyim şöyle yandan görün. Ay, küçücük bebek bu. Biberonu içiyor. Ne kadar tatlıymışsın sen böyle. Birazdan kıyafetini de giydireceğim. Evet. Bunu da açtım. Bakayım bu nasıl açılıyormuş. Gel bakayım sen şöyle. Aa, inanamıyorum, bu ne? Ay arkadaşlar, galiba bu bir, evet, kinetik kuma benziyor. Evet arkadaşlar, bakın bunu böyle bastırınca bunun izi çıkıyor. Bir bastırayım bakayım şöyle. Hmm, hmm. Şöyle bir açayım şimdi. Gördünüz mü? Ay ne kadar güzel. Ben şimdi buraya ne bastırırsam onun izi çıkacak. Bak hop. Bakın. Evet, ayaklarının izi çıktı. Şimdi bu oyuncakları en sevdiğim yanı bunları böyle bunun içine koymak. Evet. Şöyle şöyle koymak. Daha sonra da şöyle kapatmak. Evet, bakın kapatıyorum. Daha sonra da bunları da buraya takıyorum. Evet.
Bakın. Çantası oldu. Çantası da oldu. Bunu böyle her yere yanında götürüyorum. Ay, daha bir sürü şey yapabilirim bunlarla. Ben bunlarla oynamaya devam ediyorum. Siz de diğer oyuncakları izlemeye devam edin. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Oho! <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyuncaktı. Kaç puan veriyorsunuz? Kaç puan? Duyamadım. Aha!
On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara beş yıldız.
<laughs> Evet, puanımızı da verdik. Bugün oynadığımız oyuncakların tamamı çok güzeldi. Ah benim küçük kunduz ailem. Sizleri ne kadar seviyorum bir bilseniz. Sizlerle oyun oynamak çok güzeldi. Of, ama bugün de bitti. Diğer oyuncaklar diğer videolarda. Evet evet, ne yapalım? Evet, ne yapıyoruz ilk önce? Teşekkür ediyoruz. Bugünkü oyuncaklar için Armağan Oyuncağı çok teşekkürler. Ta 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 tam geldiler. <laughs> Arkadaşlar bakın, bizim daha bir sürü videomuz var. Onları izlemek isterseniz bize abone olmanız yeterli. Neredeydi? Hop, bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. <laughs> Şaka yaptım, bu tarafta, evet. Görüyorsunuz abone tuşu. Oraya böyle bastığınız an hemen bize abone olursunuz. Böylece diğer videolardan da haberiniz olur. Veda zamanı geldi. Hadi bakalım, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Woohoo!
On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara beş yıldız, la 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 la. On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara beş yıldız.
Kuki yine harikaydı, öyle değil mi? Teşekkür ediyoruz Kuki'ye. Sevgili çocuklar, diğer sürprizlerimiz için diğer videolarımızı tıklamayı ve yemeğinizi zamanında sonuna kadar yemeyi unutmayın. Hemen hatırlatayım ki buradaki oyuncakları Gülmek İyileştirir Derneği'ne gönderiyoruz ve orada güzel çocuklar bu oyuncaklarla oynuyor. Siz artık bizim ne dediğimizi biliyorsunuz. Hep beraber söylüyoruz. Ne diyoruz? Gülmek iyileştirir.